Go ahead.
Adı üstünde İstanbul'un en kıymetli noktalarının gizli kalmış hikayelerini ortaya çıkaran belgesel İstanbul'un Sırları. Yapımı hem oyuncusu hem de anlatıcısı olan değerli isim Yetkin Dikinciler ve senaristi sevgili Nilgün Yavuz'la konuştuk.
İstanbul. Üç büyük medeniyetin beşiği. Bedeninde binlerce iz taşır. Meraklılarını geçmişin koridorlarında gezdirir. Bu şehir izlerinin peşinden gidenleri tepelerinde dolaştırır, yer altındaki sırlarıyla buluşturur. Görenler hayret içinde kalır. Hayranlıkla bakar. Aşık olur, bir daha da vazgeçemezler ondan. İki kıtayı birleştiren dünyadaki bu tek şehrin kuruluşuna dair pek çok efsane anlatılır.
Her köşesi ayrı sır olan bir şehir İstanbul. Önce şunu sormak istiyorum. Kaç yüzyıllık bir geçmişe gittiniz ve nasıl eleme yaptınız da 50 dakikaya sığdırdınız?
Şimdi çok zor oldu tabii. 8.000 yıllık geçmişi olan bir şehir İstanbul. Büyük yapılar, hikayeler, efsaneler, masallar, binlerce öykü var her taşında, her köşesinde. Adım attığınız her yerde başka bir şey karşınıza çıkıyor. Yüzyıllar arasında şöyle bir gidelim, gelelim. Önemli olan bizim ilgimizi çeken hikayeler ve halkın da ilgisini çekebilecek hikayelere.
Tüm yeryüzüne hükmeden Hazreti Süleyman, okyanusun ortasındaki Ferengit Adası'nın hükümdarı Saydun'a bir türlü söz geçiremez.
Pek bilinenler var, az bilinenler var. Aa, bu var mıydı diye tepki gösterilen hikayeler var içerisinde.
Sonunda kimselerin yenemediği ordusuyla Saydun'u
Zor oldu seçmek.
Peki Yetkin Bey, sizin bu projeye dahil olmanız nasıl gerçekleşti?
o ordunun karşısında durmak,
Herhalde sizi heyecanlandırdı ve siz de içinde yer aldınız bu projenin.
hükümdarın tahtı
Hem anlatıcı hem oyuncu olarak varsınız. Biraz bahseder misiniz?
Evet, bu hikayeler, seçilen hikayeler aslında canlandırıldı. Canlandırmalarda da evet bir figür olarak ben de Hazreti Süleyman'ı oynadım. Hem de hikayelerin tamamını anlattım. Projeye dahil oluşumsa sizin söylediğiniz gibi herhalde heyecanlandırdı dediniz. İnsan heyecan duymayacağı hiçbir şeyin içinde yer alamıyor. İçinde heyecan yoksa hiçbir şeye katkı veremiyor.
Bir oyuncu için farklı mıdır tarihi bir karakteri canlandırmak?
Oyuncu için değil. Oyuncu için zaten temel ödevlerden biridir. Hangi rolü oynuyorsanız oynayın, o rolün sosyal statüsünü, sınıfını, davranışlarını, duruşunu, hareketini, konuşmasını, sinir uçlarını harekete geçirmek ve ona beden vermek, ses ve ruh vermek. Ama izleyen açısından bir fark olsa gerek ki izleyenler eğer tarihi bir kimliği oynuyorsanız az ya da çok biliyor oluyorlar o rolü, o karakteri. Dolayısıyla bir sorumluluk alanı değişiyor. Yani günümüzde de çokça tartışılıyor biliyorsunuz. Televizyon projelerinde, sinema projelerinde tarihi karakterler ve içinde bulunduğu işte yaklaşımların nasıl olması gerektiği hep tartışılıyor. Ama önünde sonunda bunların birer kurgu olduğu, gerçekten esinlenerek yaratılmış birer hayal ürünü olduğunu da unutmamak gerekir. Buna bizim projemizde dahildir. Tabii ki biz bir belgesel odaklı bir şey yapıyoruz. Yani 2010 İstanbul Avrupa Kültür Başkenti'nin belgesel üst başlığında bir proje çekiyoruz. Ama neden bu kadar çok yapılıyor? Çünkü herkesin farklı bir yorumu, bir yaklaşımı var. Hero ve Leandros'un ardından dökülen gözyaşları yavaşça yere düşmüş, topraktan süzülmüş ve yerin altındaki bir saraya, Yerebatan Sarayı'na ulaşmış. Önemli olan burada hikayelerin seçimiydi ki ekip hep birlikte Belgin Kutun, Banu Kutun, Nilgün Hanım hep beraber yönetmenimiz Enes Hakan Tokyay ile birlikte o seçimleri yaptılar. Ama bu seçimler içerisinde de sanıyorum 8.000 yıllık bir geçmişi, belki de daha öncesi de var zaten. Biz hani yazılı, kayıtlı olarak biliyoruz bunları. Anlatmak kolay değildir. Özellikle bir belgesel süresi, yani izleyicinin hem çok yorulmadan, örselenmeden izleyebileceği bir seyirlik sürede anlatabilmek çok zor olsa gerek. Ama bunların arasından da bir seçim yapmak en zoruydu. Dolayısıyla dramaturjik açıdan, yani öykülerin birbirine organik bağlanabilmesi açısından çok güzel bir dizge çıktı karşımıza. <clears throat> Ve aynı zamanda da İstanbul'un Sırları filmimizin adı, bu sırları birbirine köprü olarak kurabilecek bir anlatım seyri çıktı. Bu anlamda da her biri zaten kendi başına hem yoruma açık hem de bizim yorumladığımız gibiydi.
14 hikaye var dedik. Bunların arasında sizi en çok etkileyen hangisiydi?
İstanbul'un kuruluşuyla ilgili bir efsane var. Onun başlangıçtaki hikaye bu. Yetkin Bey'in de yer aldığı, canlandırdığı Hazreti Süleyman'la İstanbul'un bir ilgisi var. O hikayeyi öğrenmek için tabii filmi izlemeleri gerekiyor. Bu etkiledi beni. Bir de Cellat Mezarlığı diye bir mezarlık İstanbul'da. Burnumuzun dibinde aslında. Onun o çok yakınımızda olmasını öğrenmek ve cellatlar.
Aslında farkında olmadığımız ne kadar çok hikaye var değil mi? Hep önünden geçtiğimiz ama bilmediğimiz bir tarih.
Bizans'ın güzelliği ve zekası dillere destan imparatoriçesi Theodora, öldükten sonra vücudunu yılanların yiyeceğini düşünür, dehşete kapılırmış. Bu korkusunu çok güvendiği bir keşişe anlatmış. Keşiş, imparatoriçeye Ayasofya'nın büyük kapısının üzerine bir kurşun lahit koydurmasını ve oraya gömülmesini önermiş.
Yetkin Bey, siz sesinizle, oyunculuğunuzla içinde bulunduğunuz her projeye ayrı ruh katan bir sanatçısınız. Ortaya çıkan işi siz nasıl gördünüz?
Son derece sanatsal, kendi anlatımı, özgün anlatımı olan ve içinde bulunduğum için gurur duyduğum ve yine az önce Nilgün Hanım'ın söylediği gibi öncelikle bir masal tadında okuduğum ve öyle aktarabilmek istediğim bir projenin içerisinde beyaz perdede kendimi görmek son derece mutlu etti. Çocuklarıma, torunlarıma izletmek istiyorum ben de.
Biz de hem festivallerde başarı diliyoruz hem de bir an evvel izleyiciyle buluşmasını umuyoruz. Çok teşekkürler.
Go ahead.